<laughs> Tencere tas geçirmiş. <laughs> Savaşa yumurtalı tasla gidiyor. Oğlum o önünü nasıl görüyor, görüyor lan? Şu yukarıdakiler var ya, çok sinirimi bozmaya başladı. Çok sinirim. Sizin kanatlarınızı yolarım. Sizden anca bir pişmiş kebap olur. O da anca. Hücum! Ali ilerleme, dur, şu aşağıdan gideceğiz köprüden. İlerleme, tamam mı? Bak gel. Oğlum ilk bunu yapalım da ondan sonra. Kaç level'sın sen? Hayalet! Oo, level mi atladın? Ben de bir birkaç bir bir iki x bir sonra ben de atlayacağım. Ben oğlum çıktım oradan, diğer bölüme geçiyorum. Hadi. Aha, Ali sana hareket yaptı. Ha geldi. Oğlum ben sadece mouse'a tıklıyorum var ya, hiçbir şey yapmıyorum. Bir şey yapmamak da iyidir. Al. Hepsi senin olsun. Bunlar bir alanı bir bedava Ali istiyor mu? Bedava. <laughs> X P veriyorlar. Karışmıyor. Oğlum ben şey atarlı bir insanım. Atarlıyım ben. Atarım ben herkese. Oğlum canım gidiyor. Woo, level up.
Şuna vurayım da ölsün direkt. Ölmedi, bir daha vurayım. Oğlum dur, ileride chest var. Burada ilerle. Bak gidiyor. Ben bu bölümleri iyi geçtim ben. Ben zıplaya zıplaya gidiyorum. Herkese aşıyorum bu arada. Ben kaçtım. Hayırlı olsun. <laughs> Ben kaçıyorum şu anda. Ölüme gelenleri geçiyorum. Aa, arkamda hepsi. Şunları bağlayayım bari de arkamdan koşmasın. Ay bunları da bağlayayım. <laughs> Oğlum aramızda üç yüz metre. Oha, adamı uyandırdım. Abi. Abi. Abi adam beni öldürecek. Selamun aleyküm Goblin. Oy bana kılıç çekti. <laughs> Oğlum sen öldün diye bıraktım. Canı çoğalır. Ben de burada boss'la savaşıyorum. Efendim? Oğlum onlar gelir lan. Ben atlarım bak, yaklaşmayın. Ali! <laughs> Ali! Ne misafiri? Ali ölecek. Aa ölmedi. Ölmem ben. Story'e girdi mi? Şimdi kazandık Exit Dunger'de. E, e, ben videoyu sonlandırıyorum. Yeter yeter. Bıktım bıktım. Au! Ya oğlum tamam yaparız, bölüm çekeriz. Seri çekeceğiz tabi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.